Noktasında yaşamayasın yani.
Yani bu kadar da olmaz ya hakikaten.
Bak şimdi burada şimdi on altı on yedi yaşında on beş yaşındaki insanlar körlük noktasında bunu yaşıyorlar. Yani bak sen burada başka bir şey konuşuyorsun.
Çünkü niye biliyor musunuz abi? Bizim eğitim sistemi
O adam diyor ki siz işte bu çok güzel, çok önemli bir şarkıcıdır diye bakıyor. Ya burada kimse adamın şarkısına,
mesela o şarkısına
Yani mesela işte hani
türküsüne bir şey söylemedi ki.
söylemiyor ki.
en son söylediği şey ya geldi işte hayranları var ben de dahil yapsın konserini gitsin siz de rahat edin o da biz onun müziğini seviyoruz demiş mesela.
Bitti.
Ya ama bir devlete de saygılı olacak. Biz onun müziğine saygılı olduğumuz gibi o da bir devletin bayrağına, efendime söyleyeyim, e, gümrükten nasıl geçileceğini o iyi biliyor. Dünyanın her yerine konser yapıyor. O edepsizliği başka ülkelerde yapmadığı gibi burada da yapmasın.
Evet müzikten bahsetmiyoruz o önemli yani biz müziği burada konuşmadık.
Bize yani evet. Şimdi ben şunu ben şunu söyleyeyim. E, bizim e, Sacit abinin ifade ettiği gibi ben şuna inanıyorum. E, herkesin içinde bir aslan yatar ama ben evet evet yaratan yaratan Allah insanların farklı fikirlerde, farklı inançlarda, farklı ırklarda o yaratmış ve teveccühünü kullanmış.
Aslan yatar. Yeleli midir, yelesiz midir onu Allah bilir. Amin.
Biz kimiz ki bir başkasının yaşam şeklini Allah'ın reva gördüğü, doğduğu coğrafyada bir başkasına e, şey yapmak, onu hakir görmek, onu aşağılamak ve dolayısıyla Allah'ın e, yarattığı kula hepimiz bulunduğu ortam içerisinde saygı duymak zorundayız.
Yargılayalım.
E, biz eğer bunu yaptığımız müddetçe bir millet olma bilinci ve şuuruyla ilerleriz. Herkes çünkü Allah'ın bildiğini
Ya karşındakinin savunduğu bir fikre, siyasi veya normal sosyal yaşamdaki bir, bir fikre inanmayabilirsin.
ne olur? Evet.
Saygı duymayabilirsin.
Evet.
Ama dinleyecek.
Bak saygı da duymayabilirsin. Ama karşı tarafı tahkir etme hakkına sahip değilsin.
Sahip değilsin, evet.
Bu kadar basit.
Evet.
Keşke bunu oturtturabilsek. Peki
Bir de tabii ben şey söyleyeyim size, bu arada şiir kitabımı <laughs> hediye etmek istiyorum. Bir
teşekkür ederim.
Ya çok teşekkür ederim.
acizane abicim bir şiir kitabımı hediye etmek istedim.
Sağ ol. Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
Ee, sağ olsun.
Şiir kitabınızla ilgili sorular önümde var.
Bu...
Onu da konuşacağız.
<laughs>
Sadece şunu ben zaten sormadan insanlar merak ediyorlar.
Şimdi
Hakikaten yani böyle bir bakış açısına sahip. Çünkü çok hoşgörülü bir bakış açınız var. Ve farklı bakıyorsunuz magazine. Ben başından beri sizi ağırlamadan önce de onu söyledim.
hayata aslında ben farklı. Hay hayata farklı baktığım için de yaptığımız işlere de yansıyor.
Hayata farklı bakıyorsunuz. Peki bu şeye ne diyorsunuz yani o itiş kakış? Mesela burada Justin Bieber'la ilgili bile dendi ki bizim e, muhabirlerin suçudur. Korumalar onları itip kalkmamıştır dendi mesela. Şimdi bu nedir Allah aşkına?
Ya şimdi ben...
Hani o su püskürtme, kamera kırma, işte bu itiş kakış.
<laughs> Şimdi saygı ve sevgi çok önemli. Hakikaten önemli. Ben arkadaşlara söylüyorum. Röportajlarımda da söyledim. En son Kafe Sanat'a bir röportaj yaptığımda da orada da iza, izah ettim.
Okudum evet.
Dedim ki bakın, saygı ve edep olursa aşılmayacak hiçbir şey yok. Arkadaş istemiyor mu? İndir kameranı.
Çekme.
Ya ay, ayıbı yok ya. O, o, o olsan olur benim için, olmasan olur.
Aynen.
O gün yayına girsen olur, girmesen olur. Bana daha fazla reyting şer mi yaptıracak ya da bir şey mi yaptıracak? Ya arkadaş indir kameranı. Efendime söyleyeyim, adam sakinleşti mi? Çekilmesini istemiyor, çekme.
Yani çünkü kim olursa olsun ya, yani bu yanlış yani.
Kim olursa olsun değil mi?
Niye yani şimdi ben e, empati yapıyorum sanatçıda. Sabahleyin görüyor kahvaltıda. Efendim siz şunla falan ettiniz mi? Adam diyor ki etmedim. Öğleleyin yakalıyor yine dönüyor bir yerde. Efendim etmedim. Akşam buluyor yine bir yerde. Ulan etmedim, <coughs> etmedim diyor.
Etmedim artık.
Şimdi etmedim demeye getiriyor. Yani o, bu haklı, bu yani bu, bu serzenişinde haklı.
Yani sab- sabrı taşıyor, sinirleniyor otomatikman.
Şi, tabii, tabii. Şimdi ben buradan şunu söylüyorum. Yani biraz da bu piyasa e, muhabirlerine iyi dikkat etmek lazım. Gencecik pırıl pırıl ben buluyorum. Ben sitelerde e, yayınlıyorum. Diyorum ki bize iletişim fakültesinden mezun, efendime söyleyeyim, e, asistan e, olarak alacağımız bu işe önce gönüllü. Gönüllü sevmeyen bu işi yapamaz.
Yapamaz.
Bunun parasızlığına da katlanacak, paralı olduğu döneme de katlanacak. Bizim işimiz böyle. İki dudak arasındayız. Yani televizyonlarda sözleşmeler hikaye. Siz ne kadar yürürseniz, iyi yürürseniz orada, ilişkileri iyi götürürseniz, onun dışında ben sözleşmeye inanmıyorum. Dolayısıyla bizim yaptığımız iş fedakarlık istiyor. Bu fedakarlığı katlanabilecek gençleri arıyoruz, onları monte etmeye gayret ediyoruz. Belki piyasaya şu anda da yüz yüz elli tane adam e, ürettik, verdik. Mesut Yar'da var, Beyaz Show'da var, orada var, burada duyuyorum. İşte Cebrail abi e, orada ben geldim, işte ben orada ilk öğrendim. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Ben bunu...
Peki onlara ilk öğrettiğiniz, yani ilk söylediğiniz şey herhalde bu saygı meselesi değil mi?
Saygı ve sevgi, saygı ve sevgi. Biz, ben mesela yani Hristiyan ve bir Musevi olarak da dünyaya gelebilirdim.
Tabii ki.
Ama Allah teveccüh buyurdu, Müslüman olarak dünyaya geldim. Elhamdülillah, çok şükür. Fakat ne bunun bana bir üstünlüğü, ne de
Ne de
Allah insan
bana,
eksikliği.
Allah Allah insanlara ya insanları
ne de bunun, evet, ne bunun Müslüman olmamın bana bir başkasına üstünlüğü var, ne de utanmam için bir gerekçesi var.
yaradan ya, yaradan insan olarak seni dünyaya getirdiğinde o zaten bir teveccüh.
Dolayısıyla herkes,
Bunun dini, ırkı yok.
evet, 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 herkes, evet, evet. Ya o yüzden yani bu hani e, çocuklara ilk anlattığım şeyleri söylüyorum. Yani abi e, şey noktasında.
Hı.
E, belki böyle bakmayan olabilir, farklı çizgisi olanlar var. Ama ben arkadaşıma onu söylüyorum. Arkadaş kul hakkı alma. Allah belanı verse derse onu bugün yirmi yaşında genç bir çocuksun, otuz beş yaşında yaşarsın, kırk beşinde. Çünkü burada da adalet var.
Peki sizin...
E, o mekanizma işliyor. Belki görmüyorlar ama bela geliyor ama şöyle diyor. Ya işte ben bunu öğrettim. Hayır.
Hayır.
Sen bir dön bir bak bakalım ne yapmışsın.
Cebrail Bey.
Herkes yaptığının karşılığını mutlaka bir gün ödeyecektir abi.
Teneşir tahtasına yattığın dakika sıfırla yatarsın. Alaveren olmaz.
Evet. Konuşacak bir şey de yok.
Ağır kanser hastasını bile bir bakıyorsun ki ayağa kaldırıyor. on beş gün yine ona bir şeyi yaşatıyor. Bir fotoğraf vardır zamanında. Onu yaşatıyor, o fotoğrafı çektiriyor ona. Ondan sonra o gece emanetini geri alıyor. Onun için biraz evvel bu söylediğin şeye aynen katılıyorum.
Allah kimseye böyle şeylerde yaşatmasın. Evet.
Yok.
Evet.
Yani biz e, nerede ne hata yaptığımızı Belki zam ama tamamını da bilmiyoruz.
Evet. Sorgulamalıyız e, abi. Kendimizi sorgulamalıyız. Tabii bilmiyoruz. Tabii ki.
Bilmiyoruz. Yani belki bize çok normal gelen bir şeyde çok büyük bir hata yaptığımız söz konusudur.
Tabii ki.
Yani farkında olmadan birinin canını da yakmış olabiliriz.
Olabilir, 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 olabilir.
Şimdi e, geri dönüşler yaptığımız şeylerde ne yaptığımızı biliyoruz. Ama geri dönüş...
Sacit abi sen bana bir şey sorduğunda abi ya böyle bir şey sana olmaz. Varsa da abi senden hemen özür dilerim. Ben senden hakkımı helal et diye ben bin kere telefonda konuşuyorum.
Elbette ki zaten ben de sana soruyor.
Sana direkt ben böyle.
Herhangi bir menfi manada sormadım. O yayını kaçırdığım için nasıl geçti diye sordum.
Evet, hayır hayır aramızdaki ilişki açısından soruyorum. Yani biz birbirimize sizle biz gibi baktığımız gibi abi nasıl olur böyle bir şey? Böyle bir şey olmuşsa ben hemen müdahale ediyorum. Hakkını helal et demek. Bu kadar hoşgörü ya. Bu çok güzel bir şey ya. Ya karşıdaki sinirli bile bile bir anda böyle iniyorsun.
Orası öyle. Peki
Trafikte mesela adam görüyor. Ben önceden ben de çok kızardım ama kendimi tedavi ettim. E, tedavi etmenin yöntemleri var tabii. Yani ben tedavi ettim kendimi. Ben gördüğüm zaman gülüyorum kendisine falan yani hani özür diliyorum. Camı açıyorum, özür dilerim. Hakkını helal et dediğimde adam hiçbir şey söyleyemiyor. Vallahi küfür bile etmiyor. Bizim insanımız çok güzel.
ekip
Ya sen şimdi gülerek, şimdi gülerek, gülerek konuşuyorsun trafikte.
Hangi fikirde olursa olsun.
Aynı benim Mustafa Keser arkadaşım da gülerek ya bir dakika şuraya park edeyim dedi. İndi adama kazmanın kafa, sapıyla
kafasına vurdu.
E, maalesef
kafasına vurdu. O da ona, o da onu vurdu. Al. O da gülüyordu hadisenin başında.
evet. Ya abi ama şimdi çıkabilir, ne yapabilirim? Yani şimdi bazen bu, bu tarz insanlar da var yani yol yordam görmemiş.
Yani yani gülüyorsun, tebessüm ediyorsun.
Ahlak ve işte işte ahlak ve edep çizgisinde yani kaybetmiş insanlar da olabiliyor.
Niye gülüyorsun diyor kardeşim.
Allah yardımcıları olsun. Ne diyeyim ben şimdi? <laughs> Ne diyeyim abi yani?
Evet.
Şimdi böyle insan da çıkabiliyor. Ya
Ekibiniz, yani ekibinizden size ait yani ekipten birinin başına böyle bir şey geldiğinde de bu kadar hoşgörülü bakıyor musunuz mesela?
şimdi mesela ben önce karşı tarafın bana bizi ararken hoşgörüsünü görünce ben de ona göre biz de tabii böyle hiç nefsimiz çekilmiş e, <laughs> peygamber haşa tövbe ya da biz derviş
Gökten zembille inmedi bu da
Gökten
yani biz de derviş değiliz.
yani.
Biz de nefisli nefisli bir varlığız neticede.
Derviş değil yani.
Fakat mümkün mertebe önyargıyla değil, e, sakin, karşı taraf çok sakinse iki üç kere ikaz ederim.
sakin.
Yani lütfen hani arkadaş yani bunu konuşalım. Yani bunu biraz daha indirelim. Ya bir bağırma. Bağırınca çok haklı olmuyorsun. Dinleyeyim seni ama meseleni çözeyim. Ama bunu anlamak istemiyorsa e, mutlaka e, ben de ona e, kendisiyle muhatap olamayacağımı söyleyip telefonu tak diye yüzüne kapatırım. Bence en güzeli o. Telefon kapatmak çok güzel bir şey.
Şey çok güzeldi ama bir de. Bağırınca haklı olmuyorsun bence çok güzel.
Evet, bağırınca haklı olmuyorsun.
Çünkü nedense öyle zannediyoruz, evet. Yani bağıran kendini haklı zannediyor.
E, maalesef ama bunlar bu yapımızda var yani bu hepimizin yer yer ama bu kendimizi tedavi etmeliyiz. Kişi önce kendini sorgulamalı. Kendini sorgulamadığı zaman her şeyi haklı yaptığını e, düşünüyor. İşte mesela adam ünlü ya. Ünlü olduğu zaman, konuştuğu zaman doğru konuştuğunu düşünüyor. Uyaran yok. Uyardığı zaman zaten etrafta e, e, tabii o, onu da alt edecek için işinden olacak.
Sen kimsin beni uyarıyorsun olabilir.
E, hiç kötü bir şey duymak istemiyor. Hayatı hep pozitif ama negatif yaşıyor.
Çok Toz pembe bakıyor.
Toz pembe bakıyor.
Ama öyle olmaz ki, hataların duyması gerekiyor ki kendini ilerletebilsin, bir şeyleri
E sen kimsin ki benim
Aa, Pelin Hanımcığım,
düzeltebilsin.
hatamı bana söylüyorsun diyor adam ya.
Pelin, Pelin Hanımcığım ama maalesef öyle değil. Yani insanları e, bu noktada e, biz yani bundan sonraki kuşağa bakalım. Bu kuşak geçti. Çok zor.
Eyvah. Bundan sonra kuşağa
Valla bundan sonraki
Ben
biraz...
kuşak da e, buradanki eleştirilere bakarak çok umutlu değilim ben <laughs> bu kuşaktan.
ben ama onda çok da ben sosyal medyada orada üç beş milyon insanın ne bileyim ya yani orada yazdığı şeyler, yani bir kere açık ve net söyleyeyim.
Söyleyeyim.
Şimdi oturuyor varım evet.
Var mısınız? Twitter'da varsınız. Ne kadar ciddiye alıyorsunuz? Ne kadar yazıyorsunuz?
Ya vallahi çok hakaret de yediğimiz oluyor ama ben hiç tınmıyorum. Yani o onun seviyesizliği. Mümkün mertebe kendi inandığım değerler üzerinden tweetler atmaya gayret ediyorum. İnsanlar açısından biz
Ya şu hakaretleri bir de isimlerine yazsınlar. Gidip bunlara
ya mümkün mü?
Bu
secde edeceğim ya.
Mümkün mü?
arada hemen bölerek tüm kuşağı katmıyorum.
Gideceğim, kimse bu yaşı kim neyse gidip elini öpeceğim.
Sadece şeyi söyleyeyim Sacit abi, e, kuşak derken tabii bütün bir kuşaktan bahsetmedim.
Yok abiciğim.
Sadece buradan biz Cebrail Bey'e daha çok hafif saldıran diyeyim kibarca, e, Justin Bieber sevenleri kastetmiştim. Bu hatamı da düzelteyim de kimse alınmasın.
İşte ya şöyle söyleyeyim. Şimdi bu bakın.
Twitter'dan hakaret geldiğinde blokluyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
E tabii blokluyorum. Yani niye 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 moralimi niye moralimi bozayım ki?
Uzan cevap vermiyorsunuz.
Yani birisi e, bana bir kere saygıyla ama tartıştığım var mesela. Saatlerce tartıştığım, biliyorsun abi benim hiç saygı çizgisinde bir konu varsa tabii uzun uzun tartışıyorum.
Aynı üslupla tabii.
Yani saatlerce yazmaktan da bıkmam ona. Mutlaka fikrimi beyan ederim. Ama saygı çizgisini kaçırdığı zaman da e, blokluyorum.
Karşıt fikri de dinleyip, o görüşü dinleyerek tartışıyorsunuz.
Yani, e, dinliyorum tabii. Yani e, bizi sevmeyen de olabilir canım.
Bu da önemli.
Ben herkesin beni sevmesini beklemiyorum ki. Yani Allah insanlara bir enerji vermiş. Hepimiz bir enerji yüklüyüz. Ve bu enerji kimi de yani iki negatif e, yük yan yana gelince birbirini itebilir. İki pozitif gelince çekebilir. Şimdi ben illa bana niçin beni sevmiyor diye de ben böyle bir derdim yok ki. Böyle bir sıkıntı içinde de değilim.
Tabii ki.
Ya böyle bir beklenti olabilir mi zaten ya?
Ya var ama herkes beni sevmek zorunda diyen de var abi yani. Böyle bir şey de var yani. Yok değil yani. İnsanlar kendisi için
Yok, herkes beni sevmek zorunda diyen var mı hakikaten?
Böyle bir beklenti nasıl olabilir ya?
var evet. Öyle düşünen de var. Beni çok severler diyor. Aa sen bilmiyorsun. Baba beni çok müthiş severler beni. Yapma ya. Ben üç gün önce yanında <coughs> kendisine hakaret edildiğini duyduğum insan onun için sevildiğini de düşünebilir.
Emin de yani ki.
Bu onun aslında belki de iyi niyetidir sevildiğini düşünmek.
Ay ne fenaymış.
O da onun da iyi niyetidir yani sevildiğini düşünmek. Ee, mesela ben de sevildiğim çok sevenim var ama benden aşırı şekilde düşüncemden, inancımdan, hayata bakış açımdan dolayı nefret eden de var. Yani bunun için biz ödül bile, ödülleri bile şey yapıyorlar artık siyasileşti ödüllerde.
Evet.
Cebrail MUNGAN bu fikirdedir, ona ödül vermeyelim diyen de var yani. E, saygı duyuyorum abi.
Doğru, sen istediğini yapabilirsin.
Yani sen istediğini yapabilirsin yani.
O sen istediğin kadar sen istediğin kadar mesleğine ya yaptığın işe emek versen bile ve o her gün çıkan karnede hatırı sayılır haftada bir gün yapılan bir programın e,
Beni sevmeyebilirsin.
Başarılı bir noktaya.
başarılı bir noktadaysa bile bunu gözleri görür ama
Vicdanları görmez.
vicdanları görmeyebilir.
E işte problem değil. Ayrıca ben ödül dağıtan birimin nasıl bir birim olduğunu da çok merak ediyorum. Kimden?
Dün işte aynı şeyi Gülgün
Dün
Kurumlara, kur,
Feyman'a söyledi.
bu konuyu evet konuştuk.
kurumlara ödül dağıtan kurumlara saygım sonsuz.
Heh.
Ama kurumların ödülünü temsil eden ve orada bu tasnifi yapanların ideolojisini ve kendilerini merak ediyorum. Mesela on yıldır can...
Sizin meslektaşlarınız da var o tasnif eden kişilerin içinde.
Tabii ki var. Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Onlara sesleniyorum zaten.
Heh.
Onlara sesleniyorum. Bizzat onların gözünün içine baka baka söylüyorum. Hangi düşünceye, hangi inanca, hangi mantığa neye göre tasnif ediyorlar? Beni tasnif etme, benim programımı tasnif et. Ben senden ödül almaya çok meraklı değilim. Ama vicdanlı ol, ayırma. Falan memleketli, filan mezhepten, falan ne bileyim ne.
Ya bu dünya, dünyanın en, en, en yanlış işi yap eğer böyle bakıyorlarsa hadiseye.
Bunların ayrımı var. Bunların bunların ayrımı var. Bunların ayrımı var. Bakın ben kendi iş yerimde iki tane Ermeni çocuğu aldım. Yani Ermeni Türk'ü çocuğu aldım. Çalıştırıyorum yani. Yani, yani Türkiye Ermenileri. Aldım çalıştırdım. Musevi bulsam Musevi çalıştıracağım. Biz bir renkiz ya. Ya ben ben benim yanımda dört beş tane e, efendime söyleyeyim Alevi çocuk var çalışıyor ya.
Ya bundan senin bu bu
Ben hiçbir zaman hiçbir zaman ayrım yapmadım.
Cebrail'cim peki bu bu senin ödül alıp almamandan bunun ne gibi bir bağlantısı var?
Abicim hiçbir zaman.
Ne alakası var bunun ödülle diye ben de düşünüyorum.
Sacit abi anlatacağım, geleceğim şimdi. Hiç ayrım etmedim. Anlayan anlıyor da o yüzden. Hiç ayrım etmedim. O biz daha önce konuştuğumuz mevzuları açıkta konuşacağım. Hiç ayrım yapmadım. İdeolojisine dahi bakmadım. Sırf bu memlekette bugün bir iktidar partisi başta diye bütün insanları inançlarından ötürü o iktidar partisinin mensubu ve üyesi gibi deklare edip ve tasnif edenleri de kınıyorum. Neden? Ya İslam bin dört yüz yıldır vardır ya. AK Parti ile var olmadı.
Aynen.
İslam bin dört yüz yıldır vardır ve, ve onun kuralları da bin dört yüz yıl vardır.
Kuralları da öyle.
Kimse e, kalkıp da bir iktidar partisinin ne bileyim şeyi gibi böyle yandaşı gibi ne bileyim neyi gibi lansa etmeye hakkı yok.
Yaranmak için. Anladım.
Bu bir edepsizliktir. Bu doğru bir şey değildir ve dolayısıyla insanların diline, dinine, imancına, inancına, imanına ve ırkına saygı duyacaksın.
Nokta. Devam. Devam. İş karışmaya başladı.
<laughs>
Yok karışmaz, karışmaz abi.
Ben e,
Açıktır sözümüz. Hiçbir zaman lafımı yemedim.
Aynen. Bu söylediklerin doğrudur.
Her zaman da doğruyu söylüyorum.
Hiç e, bir şey yok fazla yani biraz daha şey olmayalım diye, gerilmeyelim diye.
Evet.
şiir kitabından bahsetmek istiyorum ben.
Yoksa seninle hemfikirim, doğrudur.
Tabii şiir peki. <laughs> Şiire geçelim.
Yani e, şiir kitabı ile ilgili de röportajınızda şöyle bir şey anladım. Doğru mu? Siz e, beni düzeltin yanlış anladıysam. Yani çok uzun zamandır şiir yazıyorsunuz. Fakat bu kitabın çıkması niye bu kadar uzun süre aldı? Yani hani daha önce de yazıp çıkarabilirdiniz. Niye beklediniz? Demlenmesini mi beklediniz? Hani neden e, uzun süre içinde çıktı?
Şimdi benim hayatımın tamamında şiir vardı. Ben e, E, yayınlanmamış eserlerim de var. Yani bir, bir bilim kurgu kitabı da inşallah e, bir roman olarak Eylül ayında çıkaracağım.
Ah, ne güzel.
Esas nerede? Yani me, e, eğitim fakültesi mezunusun.
Ben eğitim fakültesi mezunuyum. Evet. E, yan alan benim edebiyat.
Hı.
E, fakat ben şunu söylemek istiyorum. E, benim e, burada e, iki yüz elli şiirim var. Yani bütün hayatım, üniversitedeki yıllarım, parasızlıklarım, acılarım, varlığım, yokluğum. Her şeyi şiirleştirdim abi. Kimseye bir şey diyemedim. Hep içimde yaşadım.
Hep içinize atıp yazmışsınız.
Sonra tabii e şimdi mesela bugün bana diyorlar ki bugün niye yayınladınız? E bugün promosyon olacağını iyi biliyordum. Çünkü bugün bu noktadayım. O gün şiirlerim kimsesiz ve öksüz kalabilirdi. Bugün çok şükür ki burada hatırlı dostlarım var. Sizin gibi gelmişim.
Sağ ol.
Şiir kitabımı anlatabiliyorum. Dolayısıyla daha satılmayan, duyulmamış, duygularını e, benim gibi şanslı olmayan, en azından yaptığı meslek açısından duyuramayan birçok insan son bir aydır şiir konuşuluyor.
Evet.
Bu benim için aslında önemli bu, biliyorsunuz. Bunlar böyle para mara değeri olan şeyler değil. E, ben e, ki, e, bu noktada e, yayıncımla böyle bir anlaşması, sözleşmem dahi yok. Almışım. E, bu duygularım bilinsin istedim. Bu duygularımı paylaşmak istedim. E, mesela magazin dünyasıyla ilgili de ilginç şiirlerim vardır mesela.
Aa, aa bir tanesini okur musunuz?
E, öyle bir şey de ayırdım size. Hani uy, okumaz mıyım? Onun için buradayım aslında. <laughs>
Ben promosyon meselesini röportajınızda okudum o yüzden.
Evet.
Heh.
Evet, magazin.
Üzülme diye bir şiirim var. Ee, bir e, magazin e, kızımız ikonunun yıllar önce başına gelenlere ilginç böyle bir şiirleştirmiştim yıllar evvel.
Kimi?
Müziği, isim yok.
Peki bir şey söyleyeceğim. Oku. Sonuç itibariyle kime ithaf edildiği yok.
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 Yok. Yok abi.
Anlar mıyız dinleyince?
Genel, o genel, genel bir ifade.
Tamam.
Renkli ışıkların büyülü kızıydı. Ümitliydi, başaracaktı. Tilkilerin ve kurtların pusu kurduğu bir dünyada yapayalnızdı. Öyle hayalleri vardı, ağlayarak anlatırdı. Çocukluk anıları ise kapkara gökyüzünün şimşekleri gibi. Yağmayan yağmurdan ibaret. Adına ister Ela de, ister Bahar. Kaderleri aynı, isimleri farklı. Öyle Nişantaşı kızlarına benzemezdi. Yokluğu bilir, öyle yaşardı. Biricik anacığımı rahat ettireceğim der, başka da bir şey demezdi. İffetli durmanın zorluğunu bilirdi bilmesine de çakal sürüsüne daha ne kadar dayanırdı kim bilir. Muhabirlik yıllarımın en güzel kızıydı. Denize düşen yakamoz misali podyumların yıldızıydı. Dertleştiğim, Sarayburnu'nda çay içtiğim güzelden haber alamadım uzunca bir süre. Bir gece Beyoğlu'nun arka sokaklarında rastladım.
Aa.
İri bir kıyım adamla. E yani kendi iri, cüzdanı da diriydi. Yenilmişti kızımız düzene. Suç onun değil, sırça köşkte oturan müsveddelerindi.
Flaşlar patlıyor, kızımız ise oldukça mutluydu. Tuttuğum mikrofonu tanımış, beni ise unutmuştu. Artık gördüğüm resim beni korkutmuştu. Ah be güzel kardeşim, sonun ilk başı görünüyordu. Baş döndürücü bir hızdan sonra kırmızı ışıkta duruldu. Ne ortada kalan hayal ne de anacana verdiği sözler kalmıştı. Kaçıncı yıkılışa tanık oluyordum. Artık ikinci sınıf pavyonların aranılan yüzüydü. Unuttuğu yüzü hatırlıyordu, bana utanmaktan bakamıyordu. Üzülme kızım, seni kınamıyorum. Her gece oturup sana dua ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Ay. Buyurun.
Sözlerine itimat ettiğim bir kişisin. Öyle bir şahsiyetsin.
Evet.
Soracağım soruya cevap verip vermemekte de serbestsin. Bu yazdığın şiiri kime ithaf ettiğini bilmiyorum. Onu sormayacağım. Senin gizli bir zaafın olan biri miydi bu?
Yok değil. Üzüldüğüm, üzül yok, açık ve net söylüyorum.
Yani erkek olarak bir, bir zaafın var mıydı buna?
Olsa söylerim, yok yok yok. Ya hayır söylerim yani bunun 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 zaafla ilgisi değil.
Evet, bana da öyle geldi.
Yani bir beğenin var mıydı?
Ben buna benzer e, beğenirdim, evet beğenirdim
Bir aşk.
Gizli,
ama aşk değil, aşk
Böyle bir aşk
yani zaaf,
yok yok öyle plan.
duygu.
zaaftan kastım yani gizli bir
Hani platonik bir aşk
Bakın
aşkın var mıydı?
mı?
ben bugün evliyim diye, hanımım ekranda izliyor diye ben bunu asla, bu ondan önce olmuş bir hadise. Ama platonik duyduğum bir aşk olmuş olsa idi ben bunu böyle yazmazdım, kaleme almazdım.
Aşk. Ha.
Ben onu uyarmıştım. Eğer benim o uyarılarımı dinlemiş olsaydı şimdi e, mesela o kişi evli, rencide etmek istemem. Bir yerde, evet,
Ya biz isim sormuyorum zaten.
Evli midir şu an?
e, e, evli tabii, evli.
Tamam.
Dolayısıyla e, güzel bir şey, doğru yolu bulmuş evlenerek zaten. Ama yani böyle bir platonik,
Senin beğenini merak ediyorum, iç dünyanı.
ya güzel bir kızdı yani. Ne, Sacit abi ne
Ha?
Podyumların, podyumların yıldızıymış.
öğrenmek istiyorsun? <laughs>
<laughs> Pozundan yıldız oldu.
Bence şiire burada e, daha çok, işte magazin magazin ruhumuza girmiş, merak ediyoruz değil mi Sacit abi? Mes şiiri mesela merak ettim.
Şiir harika. Çok güzel kalem almış. Onun için söylediğine laf yok. Ama senin onu bu şu şiiri okurken ki yüzündeki ifade ve e, davranış ve vücut dilin bana bu soruyu sorduruyor.
İfade.
Yani
Evet doğrudur da ama ben şöyle söyleyeyim abi, yani bir e, ilişkiye dökülmüş bir aşk değil.
değil öyle bir ah, ah haşa böyle bir şey şey yapmadım.
He, böyle bir şey yok. Ama evet beğen, e, beğenirdim, beğenirdim,
Ha o kadar.
Beğeni ve bir dostluk varmış.
beğenirdim.
Yani öyle bir ili,
E, beğenirdim. Vardı çünkü konuştuğumuz biriydi,
Konuştuğumuz
ilişki
konuştuğumuz biri.
dertleştiğimiz
düşünerek haşa Allah şahidim sormadım ama
Evet. Evet.
bir beğeni.
bir beğenin oldu ayan beyan belli.
Ha zaten zaten şöyle söyleyeyim. Beni bilen bilir abi. Bu dünyada benim gözüm olsa idi. Sen daha iyi biliyorsun. Ben koluma takar. Öyle değil mi abi?
Evet doğrudur.
Bunu iyi biliyorsun. Dolayısıyla benim benim bu piyasada hiçbir şekilde buradaki hepsini kardeşim olduğunu, kardeşim gibi adlettiğimi en iyi sen bilirsin.
Çok iyi. Ondan da hiçbir şüphemiz yok. Doğru. Ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Beni
İyi ki
Rica
kırmadın, bizi kırmadın, burada
geldiniz. Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
geldin. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol Cebrail.
Çok çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Sizi ağırlamak çok güzeldi. Biz yarın yine Sacit abiyle burada olacağız. En sevmediğiniz bölüme, yani veda bölümüne geldik. Yarın Esra Erol bizle birlikte olacak. Bence kaçırmayın. Bugün bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.